Vücudumuzda kendini tamir etmeyen bir nokta yok. Buna sinir dokusu da dahil, beyin dokusu da dahil, sinir hücreleri de kendini tamir edebiliyor ve M S'te de kaybolan sinir kılıfının tekrar yerine gelmesi mümkün. M S'te bir kere lütfen glutenden uzak durun. Çünkü hep anlattığım gibi otoimmün reaksiyonların tetiklenmesinde altta yatan en önemli neden gluten intoleransıdır. Dolayısıyla glutenden uzak durmanız önemli, laktozdan uzak durmanız önemli, beslenmenizi düzene sokun. M S'te ağır metal zehirlenmeleri çok önemli tetikleyici faktördür. Bununla ilgili çok sayıda vaka gördüm. Özellikle civa zehirlenmeleri, amalgam dolgulardan gelen civa zehirlenmeleri, kurşun zehirlenmeleri, siyanür zehirlenmeleri ve arsenik zehirlenmeleri M S'i tetikleyebilir. M S hastalığının başlangıcına sebebiyet verebilir. Eğer böyle bir ağır metal testiniz yoksa lütfen yaptırın. Kanda miktar tayiniyle ağır metal bakabiliyoruz laboratuvarlarda. Ağır metalinizi temizlemek, vücuttan uzaklaştırmak gerekir. Yani M S hastalığında yapılabilecek pek çok tedavi var. Bağışıklığı baskılayan ilaçlara mahkum değilsiniz. Beslenmeyle ve doğru tedavilerle, doğru takviyelerle M S'ten tam şifayla kurtulmanız mümkündür.